Biz seni nasıl tanıyalım? Adın ne? Kaç yaşındasın? Hangi okula gidiyorsun? Evet.
Dream School.
Dream School'dan başladım. Peki sen Dream School'un öğrencisisin. Adın ne?
Kıvanç.
Soyadın var mı?
Var.
Ne?
İsmet. Diğer soyadım da İsmet.
Kıvanç? Ha?
Diğer soyadım da İsmet.
İkinci adın İsmet, soyadın?
Seven.
Seven. Tabii ki. Ben biliyorum ama senin söylemeni istiyorum. Kıvanç Seven. Peki Kıvanç. Kaç yaşındasın?
6.
Daha 6'yı doldurmadık. Biten yaşımız 5 az. Onun için de askeri okullara gitti. Okul bitince daha bitmeden başına bir olay geldi Atatürk'ün. Ne geldi ortaokuldayken? Annenlere bir anlatsana onu. Ne geldi Atatürk'ün başına? Onun bir öğretmeni vardı. Hangi öğretmeni?
Matematik.
Evet, ne yaptı matematik öğretmeni? Sen biliyorsun onu. Ben de karşına geçeyim de göreyim seni. Ne yaptı matematik öğretmeni? <coughs> Ne dedi? Bir gün Mustafa'ya
Senin adın da Mustafa, benim adım da Mustafa. Bundan sonra senin adın Mustafa Kemal olsun.
Bir alkışlayalım değil mi? Yani bu cümleleri böyle yan yana getirip de bu...
Atatürk.
Peki Atatürk'ümüz bizim. Onu seviyor musun?
Seviyorum.
Ne yaptı Mustafa Kemal Atatürk?
Düşmanlardan bizi kurtardı.
Ya yenilikler yaptı. Cumhuriyeti verdi bize, özgürlüklerimizi verdi. Biz de onun yolundan gideceğiz, değil mi? Bu ülkeyi, bu vatanı biz koruyacağız.
Evet.
Kötülere karşı, değil mi yavrum?
Evet.
Aferin benim çocuğuma. Neresi burası? Orada uyuyor, değil mi?
Evet.
Dolmabahçe'de öldü, gözlerini kapadı. Sonra Türk milleti ona çok güzel bir yer yaptırdı onu sevdiği için. Buranın adı ne? Ankara'da ne vardı? Biliyorsun sen. Anıtkabir miydi o?
Evet.
Anıtkabir'de. Peki seni Murat Anıtkabir'e götürdü mü?
Hayır, götürmedi.
Kendi gitti.
Götürmedi mi? Sen Anıtkabir'e gidemedin mi?
O zaman çok küçüktü teacher'ı.
Onu saymayın. Küçüğü niye sayıyorsunuz? Çocuğun Anıtkabir'e bize Kıvanç.
Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün.
Çok doğru. En uzak gezegenimiz hangisi Ömer Mete? Güneşe en uzak olan, şuradaki en uzak gezegenimizin adı ne?
Neptün.
Yüksek sesle.
Neptün.
Bravo Neptün'ü alkışlıyoruz. Çok doğru. Sen de en yakını söyle.
Merkür.
Peki biz hangi gezegende yaşıyoruz?
Dünya.
Dünya. Çok önemli bir soru soruyorum. Oturun ikiniz de. Çok önemli bu soru.